Dalgıçlar bu şekillerle ilk kez bin dokuz yüz doksan beş senesinde karşılaştılar. Denizin dibine bu olağanüstü şekilleri kimin çizdiği yıllardır merak konusuydu. Gizemli sanatçı iş üstünde yakalandı ve yaklaşık yirmi sene sonra bu muhteşem eserlerin sırrı ortaya çıktı. iki metreyi bulan çaptaki harikulade sanat eserlerini sadece on iki santimetre boyunda minik bir balık yapıyordu. Balığı ve şekilleri inceleyen uzmanlar çok ilginç bulgulara ulaştı. Bu şekilleri sadece erkek balıklar yapıyordu. Eser biter bitmez dişi bir balık gelip erkeğin işçiliğine şöyle bir göz atıyor, beğenirse yumurtalarını bu şeklin ortasına koyuyordu. Erkek bu yumurtaları döllüyor ve altı gün boyunca çemberin dışına çıkmadan yumurtaları koruyor. Beyni bir nohut tanesi kadar olan balığın bu muhteşem eserleri nasıl yaptığına ve bu balık türünün kendilerine eş seçerken nasıl böyle bir sistem geliştirdiğine ise bilim adamları cevap veremiyor.